Eyo. Video durdu az önce. Aa, başlattım.
Kameraman da Ya kameraman nasıl kameraman ya?
Mami taçı kullandı. Eymen. Yahya. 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 Hala Yahya da.
Pardon.
Dışarıda.
Lan bizden ver. Biz kullanıyoruz.
Yahya Baba Piro burada.
Baba Piro 30 ay 40 Ya oğlum Baba Piro falan yapmayın ya. Adam akıllı yapın. Oğlum bekle sen bizde.
Ömer. Ömer taçı kullandı. Yahya kafayı vurdu kaleci. Ubeydullah.
Bravo.
Ömer. Ömer Yahya. Yahya da Yahya. Yahya. Yahya gidiyor direkt.
Devam.
Ömer olmadı. Eymen Muhammed Ali.
Bekle bekle.
Dışarıda.
Anne şuşa koyma.
Eyo. Video durdu, yine başlattım. Yahya. Yahya vurdu. Gol.
Gol sevincini yap. Gol sevincini. Üf, oy. Başladı. Gol. Başladı direkt.
Yahya da top. Yahya. Yahya vurdu. Kaleci Ubeydullah. Eymen. Boş Türk.
Ha, dur dur.
Ya.
Ya neyse boş. Kameramanla ne oynuyorsunuz lan?
Yahya. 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 Uzak mı? Yahya oynadı. Ubeydullah çıkardı. Ömer. Ömer dışarıda.
Şarjı kaç?
Bilmem.
Ya nasıl bilmiyorum?
Bakayım mı?
Bak da. Öyle olsun ama.
Ali kaç? 16.
Tuttun mu lan golü? Oğlum çeksene. Gol mü? Şu an 2-1 Mamiler geliyor.
İlk Ubeydullah, Ömer, Eymen. Eymen de top.
Oğlum önümden çek. Gol.
Eymen Muhammed.
Ver ver. Gol gol içeride şey. İçeride. Kanka Sevinçini ya. Sevincini ya. Zeynep bu nasıl taş ya? Ya boş ver bir tane taşı. Oğlum hayır şeye bakıyorum bak ya.
Ama benim kolum ağrımaya başladı.
Ya oğlum. Ya bir de 50 saat kameraman olacağım diye şey yapıyorum. Kameramansın oğlum.
Ubeydullah. Ali vuramadı.
Devam et.
Eymen boşa kullandı. Muhammed vuramadı. Kaldırdı Eymen.
Asisti kes.
Az önce 3-1. 3-2 değil mi? 3-1.
Muhammed.
Ama kaleci değildi oğlum. Devam et. Gel. Oğlum kaleciden değil miydi? Gel gel gel.
Ömer. Ömer Ubeydullah. İkinci pozisyon Eymen vurdu.
Ver lan bizden ki. Sen çık. Sen çık. Ömer çıkarttı.
Kafa gol. Eymen. Şimdi Yahya'da top. Yahya. Yahya. Yahya dışarıda. Kullandı.
Sayılmıyor, tekrarla. Ali ya, Ali ya.
Bir daha.
4-3 hala.
Top dışarı.
Ya senin boyun uzun ama.
Kullandı. Ali dışarıda.
Oğlum yamuk tutma şunu.
Kameraman kaç kaç? Aa, sıfır komşular pek bilmemiş. Tutma be. Hadi kullan. Kullan şunu.
Muhammed.
Kaç kaç bu arada? Kaç kaç? 4-1. Sıfırdan başla. Hayır.
Bu bir sıfırdan mı başlatayım?
Ne oğlum gol sevinci. He tamam o zaman. Ama. Hadi ben almam ya. Gidip alayım mı? Abi ona gol vermeyeceğim. Savaşa da çekeceğim kafamı. Lan da kanka bunda gol yok ki. Ama kafasına vurunca gol yok. İstediği öyle yok. Kanka harbi. Sen de 12 alarak çek çek sen çek. Yoksa çekme. Gol değil mi?
Kameraman düz çek.
Kaç kaç. Ali. Oğlum Yahya'yı tutun.
Lan bir yok.
Kanka ama böyle yaptı. Kanka tavan da yani. Bir dakika. Hadi. Kullanın. Atma Mustafa'ya. Hadi bak.
Hadi çıkar bakalım. Eymen'i al, şu tarafa alın. Çektim mi ama?
Kullandı. Eymen kafa dışarıda.
Oğlum şunu düz tut. Şöyle tut.
Böyle bir kullanış yok. Ne? Bu ne oğlum? Ya geldiğin gibi attım işte. Tamam, devam et. Gel.
Dışarıda. Eyo. Eyo. Eyo yine şarjı gösteriyor. Yine şarjı gösteriyor.
Ya göstersin. Kaç oldu? Ondan az.
Kaç şans?
Oh.
9.
Altıya geldiğimde bitireceğiz. Ne oldu Eymen?
Dışarıda.
Lan Ömer'den ver ya.
Vurdu.
Oğlum bir ayağım zaten oradaydı. Tamam. Hadi. Ya. Hadi ya.
Vay
Birazcık
Muhammed.
Ya. Aynen mükemmel bir kurtarış.
Ali. Ali vurdu Ubeydullah. Ali taçı kazandı. Vurdu Ubeydullah.
Biraz havalı kurtarışlar yapacağım.
Düz tut.
Düz tut oğlum şunu.
Ömer. Ömer de top. Ömer. Dışarı çıkıyor bu ya. Ali. Ali dışarıda.
Bu arada. İleri.
Dikti Ubeydullah. Ömer. Ömer Yahya. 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 Eyvah. Dışarı.
Sekiz tane
Sayılır mı? Mahalle burası. Hayır.
Yahya. Hadi. Yahya.
Ya kamera ya.
Mami gol.
Ay.
Eyvah şarj 6.
Tamam. Oğlum su gibi geçti ya.
Bir maçta.
Kamerayı kapatma.
Ya tamam dur kapatacağız oğlum.
Ya ya.
Mami.
Ya tamam bir kere aldım lan ama. İyi ki rövaşata gol attı bir kere her dakika.
Ne tamam.
Hadi.
Arkadaşlar kapatıyorum.